Beyim.
Ne oldu ne bu hal?
Mallar beyim.
Ne olmuş mallara?
Dün gece depoda yangın çıkmış. Bütün mallar yanmış beyim.
Ulan!
Ne olmuş ne olmuş?
Aziz Bey'in satın aldığı bütün mallar yanmış. Sözde dün gece depoda yangın çıkmış.
Yalan. Deponun tam da bugün yanası mı tutmuş?
Fransız keferesinin işi bu.
Bunun oluru yok. Bunlar bizi burada barındırmayacaklar.
Aziz Bey, hem mallar gitti hem paralar. Ne yapacağız?
Bu akşam malları alacağız.
Nasıl alacağız?
Çalacağız. Yani onların bizden çaldığını biz onlardan geri alacağız.
O ne surat?
Boş ver, canım sıkkın.
O zaman sıkıntını giderecek bir haberim var.
Ne?
Büroya giren hırsızlardan birini buldum.
Konuştu mu?
Senden çaldıklarını Rasim'e satmış. Parayı da harcamış. Hırsızı ne yapayım? Arkada tutuyorum.
Haklıymışız beyim. Depodan baktırdım. Ne alev gören var ne duman.
Şaşırmadık.
Ne yapacağız beyim?
Gece karanlık çökünce gidip malları geri alacağız. Burada kalanlar da arkaya bir çukur kazsınlar. Atölyede toplu mal bulunmasın.
Yakalanırsak kesin asılırız beyim. Çoluğumuz çocuğumuz var.
Benim yok abi. Ben gelirim.
Sen burada lazımsın koçum. Buradakiler güçsüz. Sensiz çukur falan kazamazlar.
Ben gelirim Aziz Bey. İkimiz yeteriz Allah'a şükür.
Ben de gelirim beyim. Gözcülük yaparım.
Üç kişi kafi.
Rasim hayırlı işler.
Eyvallah Kenan Bey.
Sen dün bir vazo almışsın.
Vazo mu? Ha şu kırılan vazoyu diyorsunuz.
Nerede o vazo?
Sattım onu. Dünkü siftahımdı.
Şu vazonun kıymetini de bir ben bilemedim herhalde.
Ne dedin?
Vazoyu diyorum, kime sattın hatırlıyor musun?
Şu sarsak kız düşürünce kırıldı da öyle sattım vazoyu.
Vazo kırıktı zaten.
Yapma ya. Desene koskoca Aziz Bey ayıp oldu.
Aziz'le ne alakası var?
E, Aziz Bey'e sattım vazoyu.